Uzunluğu beş yüz yıl olan cehennemin üzerine doğru uzatılmış Sırat Köprüsü'nün önüne cehennemin başkumandanı Malik dikilir.
Ya Muhammed, mümin olanlara söyle, adım atsınlar ve selametle geçsinler. Bugün geçiş izni ile yanıma gelemeyenler mahcup ve hayal kırıklığı içerisinde cehenneme girecekler.
Diyerek ümmeti Muhammed'in sırattan geçmelerini ister. Hazreti Malik'in bu sözleri üzerine Peygamber Efendimiz evlatlarını kollayan bir baba gibi öne atılır. Birinci grup şimşek gibi sıratın üzerinden geçerler. İkinci grup şiddetli esen yel gibi uçarak giderler. Üçüncü grup ise yarış atları gibi koşarak takip ederler. Dördüncü grup hızlı uçan kuşlar gibi geçiverirler. Beşinci grup koşan insanlar gibi sırattan geçerler. Altıncı grup ise yürüyen insanlar gibi giderler. Yedinci grup günahları sırtlarına vurulmuş, yorgunluktan bitap düşmüş vaziyette takip ederler. Fahri kainat Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, Sırat Köprüsü'nün üzerinde durup ümmeti geçinceye kadar bekler. Sekizinci grup hatalarının ve günahlarının çokluğundan dolayı yüzü koyun yatırılarak zincirlerle sürüklenirler.
Ey Mevlamız, ey şefaatçimiz, ey yüce Peygamberimiz, neredesin? Neredesin?
Diye feryat ve figanlar ederek imdat isterler. Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam ellerini arş-ı alaya kaldırmış, sağa sola koşuşturarak
Ya Rabbi, ümmetime selamet ver. Ya Rabbi, ümmetime selamet ver.
diye dua ve niyaz eder. Bir rükûa gider rahmet peygamberi, bir secdeye kapanır. Sonra dokuzuncu ve onuncu gruplar da kalkarak Sırat Köprüsü'ne doğru yönelirler. Fakat onlara izin verilmez. İşlemiş oldukları büyük günahlardan dolayı onlar, cehennemin üzerinde kurulmuş olan Sırat Köprüsü'nden geçemezler.
Henüz bülûğ çağına ermeden ölen bir aylık, üç aylık, daha küçük ve daha büyük çocuklar annelerinin ve babalarının sürurla cennete girmek üzere yöneldiklerine bakarlar. Onları bardaklarla, su testileriyle, atlas ve ipekli mendillerle karşılarlar. Onları kıyamet gününün hararetinin vermiş olduğu susuzluktan dolayı sularlar. Hep birlikte neşe ve keyif içerisinde Allah'ı tesbih edip hamd ederek cennete yönelirler. Anne ve babalarını göremeyen çocuklar bağıra çağıra ağlayarak mahzun bir şekilde orada kalırlar.
Anamızı babamızı görünceye kadar cennete girmeyeceğiz.
Diyerek meleklere bakarlar. Melekler onlara
Yapmış oldukları günahlar cennete giden yollarını kesti.
hıçkıra hıçkıra ağlayan çocuklar
Biz de cennetin kapısında oturup onları bekleriz. Belki gelirler.
Rahim olan Rabbimiz onları belki affeder ve onlarla birleşiriz. Ey Rabbimiz, onları affet. Ey Rabbimiz, onları bağışla.
diyerek Allah'a yalvarırlar. Büyük günahları olanlar Akabetül Mirsat denilen sıratın ilk geçidinde köprü çengellerine ayaklarından asılmış vaziyette hapsedilirler. Bu arada Peygamber Efendimiz salih kimseler ve Allah'ın emrine itaat eden kullarla birlikte arkasında bayraklar açılmış, Livaül Hamd sancağı şerifi başının üzerinde dalgalanır vaziyette Sırat Köprüsünü geçerler. Peygamber Efendimiz cennet kapısını çalarak açılmasını isteyince kendisine cennet kapısı açılır. Cennete ilk girecek olan Allah'ın Habibi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselam'dır. Onun şefaatiyle açılan kapıdan sırattan geçen tüm müminler büyük bir sürurla geçiverirler.